Magnum Double. Haz var, dahası var.
Buyurun hesap.
Aa lütfen. Aa hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Aa, lütfen ben ödeyeceğim.
T E B bonustan alın. Çek çek, T E B bonustan.
Lütfen lütfen lütfen. Lütfen.
Aa, hayır, hep sen mi ödeyeceksin?
Yok. Hep ben ödemeyeceğim. İlk bir ay ben ödeyeceğim. Sonra da hep sen ödeyeceksin.
Olur.
Her gün T E B Bonus'a başvuran on kişinin ilk ekstresini T E B Bonus ödüyor. T E B Bonus. İlk ekstreyi ödeyen bonus.
Camın parlaklığı, ışık ve hayal gücünden ilham alındı. Göz alıcı kristal tasarımıyla yeni Samsung Full H D altı serisi. Sanat eseri mi, televizyon mu?
Türkiye şeker bonusu kutluyor. Şekerbank bonus fırsatlarını Türkiye'nin dört bir yanına taşıyor. Uzat elini Türkiye. Sürprizlerle dolu şeker bonus kartın seni bekliyor.
Gerçek çikolata lezzete doyduğu anda ve dondurma keyfiyle buluştuğunda. Bravo! Hayalindeki lezzet.
Eski kullanak tıraş bıçaklarıyla vedalaşın. Yeni Blue üç ile tanışın. Dünyanın bir numarası Gillette'in en iyi kullanak tıraş bıçağı. Otomatik yaylanan üç bıçağıyla tek hamlede sakalı üç kere alır, çok daha rahat ve kolay bir tıraş sağlar. Blue üç ile güne üç sıfır önde başlayın. Yeni Gillette Blue üç.
Eğer aklını kullanmazsan beklersin.
Her gün yüz binlerce alıcı ve satıcı hürriyet oto nokta com'da buluşuyor. Siz de satılık ilanınızı hürriyet oto nokta com'a verin, aracınız hızla satılsın, elinizde kalmasın. hürriyet oto nokta com, son sürat otomobil sitesi.
Neden Persil Gold Vernel esintiliği seçtiniz?
Kızım büyüdükçe lekeler de onun gibi değişti. Neyse ki Persil Gold Vernel esintiliği keşfettim. Çamaşırlarım tertemiz, mis gibi oldu. Şimdi ben de Persil Gold'u seçtim.
Yeni Persil Gold. Bir kez Persil, daima Persil. Renkli çamaşırlarınıza bahar geliyor. Vernel esintili Persil Color'la renkliler de mis gibi kokuyor.
Bankam H S B C neden? Neden? Sinir, sevmem. Ağzına gelir cik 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 cik, adamı deli eder. O yüzden. Bankam H S B C neden? Ya, sevmem. Dayanıksızdır. Ateşe geldi miydi erir gider. Bankam H S B C neden? İsraf, sevmem. Kıymada kullanırım, yine de kullanırım. Sinir, yağ, israf, sevmem. O yüzden H S B C. Öyle mi Fatih?
Maksat işler tıkır tıkır dönsün, KOBİ'ler sağlıklı büyüsün. KOBİ dünyasında da daha fazlası için hayata H S B C ile bakın.
Bir fıstığın taze mi değil mi olduğunu nasıl anlayacağız? Bak böyle yere koyacağız. Bak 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 ne yapıyor? <laughs> Hacı Yatmaz gibi kalkıyor. Niye? Demek ki bayat. Taze fıstık Hacı Yatmaz gibi kalkmaz. Bak bunu tadımla dene, kalkmaz. Niye? Taze fıstık Hacı Yatmaz mı ya?
Tadım. Taze kuru yemiş.
Hmm, hakikaten taze. Bak.
Bak şimdi sinire gerek yok. Kredi yaz, elli altı yirmi dörde gönder, işin gücün katlansın. Fatih ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Gel buraya.
Sıcak. Buz gibi. Buz gibi lezzet.
Abi şaka gibi. Vallahi şaka gibi abi.
Dayak buldun kaç, limuzin buldun bin, Fanta buldun iç, şovmen buldun eğlen.
İnanılmaz güzel kaybettiniz ama hayatta böyle bazen kazanmak da var, kaybetmek de var. Onun için bugün kaybettiniz ama kaybetmeyi kutluyoruz.
Şakaların kralı, gizli kameranın babası çok yakında bu ekranda. Beklediğinize değecek.
Hoş geldiniz efendim. yüz Y T L lütfen. Tabii efendim.
Baba. Hayırsız. Opet'le bonus da olmasa beni hiç aramazsın.
Opet'e bonusunuzla bir kere gelin babaannenizi, üç kere gelin Dresden'deki teyzenizi, beş kere gelin Kentucky'deki dayınızı arayın. Opet ve bonustan görülmemiş kampanya. Farklı günlerde yüz lira ve üzeri beş alışverişinize toplamda yedi yüz Turkcell kontör veya üç saat konuşma bedava.
Magnum Double. Haz var, dahası var.